Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle inanılmaz lezzetli, harika bir kek olan İngiliz keki yapacağız. Eğer bu keki daha önce denemediyseniz ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve tarife geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olmanızı ve ufak da olsa bir yorum bırakmanızı rica ederek sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, soğuması gerektiği için önce sosumuzu hazırlayarak başlayalım. Bunun için uygun bir tencereye bir çay bardağı şeker, iki tepeleme yemek kaşığı kakao ve bir tatlı kaşığı tereyağını alıyorum. Klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile iki su bardağı da sütüm var. Sütün tamamını ilave ediyorum ve şimdi kısık ateşte başından hiç ayrılmadan ve sürekli karıştırarak içindeki şeker ve yağ eriyene kadar ısıtıyorum. Evet, gördüğünüz gibi homojen bir kıvam aldı ve içindeki şekerle yağ eridi. Şimdi altını kapatıyorum ve içerisine elli gram bitter çikolata ilave ederek çikolatası eriyene kadar güzelce karıştırıyorum ve daha sonra şimdilik bir kenara alıyorum. Evet, şimdi kekimiz için uygun bir karıştırma kabına oda ısısında olan üç tane yumurtayı alıyorum ve üzerine bir su bardağı şeker ilave ediyorum. Ve şimdi mikserin yüksek devrinde rengi iyice açılıp krema kıvamına gelene kadar çırpıyorum. Yumurtalar oda ısısında olduğunda çok kısa sürede rengi açılıp krema kıvamına gelecektir. İstediğim kıvamı elde ettikten sonra içerisine yine oda ısısında olan yarım su bardağı süt ve yarım su bardağı yağı ilave ediyorum ve bir tane de portakal kabuğu rendesi ekliyorum. Şimdi mikseri çalıştırmadan kısa bir süre şöyle bir karıştırıyorum. Ve daha sonra içerisine iki yemek kaşığı mısır nişastası, iki su bardağı un, bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozunu eleyerek ilave ediyorum ve mikserin düşük devrinde sadece malzemeler karışana kadar çırpıyorum. Ve homojen bir kıvam alıp malzemeler güzelce karıştıktan sonra kek harcımız hazır. Şimdi kabın kenarlarını bir spatula ile toparlıyorum. Bu arada videoda gördüğünüz gibi borcama yağlı kağıt yerleştirdim ve fırınımı da yüz yetmiş derecede çalıştırdım. Fırınım bir yandan ısınırken kek harcını boşaltıyorum ve daha sonra önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum.
Evet, kek benim fırınımda yaklaşık on yedi dakikada pişti. Fakat her zaman belirttiğim gibi bu süre fırından fırına değişkenlik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirerek kürdan testi yapıp kürdanınız temiz çıktığında fırından çıkartabilirsiniz. Kek soğuduktan sonra yağlı kağıdıyla beraber borcamdan alıyorum ve şimdi aynen videoda gördüğünüz gibi birbirine eşit küçük kareler olacak şekilde dilimliyorum. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum ki bu haliyle bile inanılmaz lezzetli, yumuşacık, sünger gibi harika bir kek olmuş gerçekten. Evet, kekin hepsini aynı şekilde dilimledikten sonra soslama işlemine geçebiliriz. Evet, kek dilimlerinin hepsini aynı işlemi uygulayarak tamamladım ve artık servise hazırlar. Gördüğünüz gibi görüntüleri harika oldu. Lezzeti ise hiç abartmadan bütün samimiyetimle söylüyorum ki inanılmaz lezzetli, harika bir kek oldu gerçekten. Eğer daha önce denemediyseniz hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.